Nasıl güzel bir ev yapılır onu göstereceğim sizlere. Şimdi oraya kasmayacağım. Evet arkadaşlar, ilk önce böyle bir şeyiniz yapacaksınız. Malzemelerinizi alacaksınız. İçeri yapacağım bir şey. İlk önce malzemeleri almayacağım. Evet böyle. Böyle böyle yapacağız arkadaşlar. Böyle böyle yapacaksınız. Böyle böyle. Arkadaşlar böyle değil. Evet böyle. Böyle. Böyle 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 yapacaksınız. Şöyle şöyle yapacaksınız. Buna bileşik olacak arkadaşlar. Eğer video yedi, yedi dakikalık olacak. Facecam biterse videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu şöyle yapacağım. Hı, arkadaşlar öyle olacak. Şimdi nerede arkadaşlar? Evet arkadaşlar şimdi e, öyle olmayacak. Nasıl olacaktı? Heh, hatırladım. Bir şey var mı diye bakıyorum. Yokmuş. Bize şunlar lazım. Güzel olmasıyla güzel olması güzel olması için bunlar lazım. Bunu on on kat yapacaksınız. Böyle şöyle olacak. Yani acele ettiğim şey yapamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar ya sıfır sil, sildim yanlışlıkla. Böyle yapmıştım onda. Nasıl yaptım hatırlamadım ki şimdi. Hatırladım tam tam. Çok büyük olmayacak.
Tıkladım, çok büyük olmayacak. Ee, şöyle olacak. Şu tarafı şöyle açık olacak. Çok kapatmanıza gerek yok. Ya video çekmesi şey olacak. Arkadaşlar.
Ulan kalktın mı lan?
Hmm, evet. Şu. Hmm.
Lan sen kimin çocuğusun ya? Ne diyorsun burada böyle?
Of ya, sus ya. Of ya, neyse ne oldu?